Bruce Lee, ölümünden sadece birkaç gün önce Amerika'ya bir seyahat düzenler ve bir televizyon programına konuk olur. Sahneye adım attığında yalnızca dövüş sanatları hakkında değil, aynı zamanda yaşamın kendisi üzerine derin bir bilgelikle konuşur. O an söylediği her kelime izleyicilerin zihnine kazınır. Sadece bir dövüş ustası değil, aynı zamanda bir filozof gibi konuşur ve milyonlara ilham verir. Bu videoda duyacağınız tüm alıntılar Bruce Lee'nin katıldığı televizyon programlarından derlenmiştir. Sözlerinin her biri sadece dövüş sanatlarıyla ilgilenenler için değil, hayatın anlamını sorgulayan herkes için birer kılavuz niteliğindedir. Bu yüzden videoyu sonuna kadar dikkatle dinleyin. Emin olun, harcayacağınız zaman buna fazlasıyla değecektir. Formu unut, su gibi ol. Bir bardağa koyarsan bardak olur, bir şişeye koyarsan şişe olur. Su akabilir ya da sert bir kayaya çarpıp parçalanabilir. Su gibi ol. Bruce Lee'ye göre en iyi dövüşçü öfkesine yenik düşmeyendir. Öfke insanın yargılarını bulanıklaştırır, kontrolünü kaybettirir ve en zayıf anlarını ortaya çıkarır. Gerçek güç yalnızca fiziksel yeteneklerde değil, zihinsel sakinlikte de yatar. En tehlikeli insan her şeyi sorgulayan, dinleyen ve gözlemleyen kişidir. Öğrenmek isteyen bir insan her şeyden ders çıkarır. Ancak kendini her şeyi bilen biri sananlar öğrenme fırsatlarını kaybederler. Hayatta yapılan en büyük hata, hata yapmaktan korkmaktır. Çünkü deneyim en zor öğretmendir. Önce sınavı yapar, sonra dersi verir. Zeki insanlar herkesten ve her şeyden öğrenir. Ortalama insanlar kendi deneyimlerinden öğrenir. Aptallar ise zaten her şeyi bildiklerini düşünür. Huzur yalnızca dış dünyada değil, insanın kendi zihninde de bulunmalıdır. Zihninde huzur olan kişi ne kendini ne de başkalarını rahatsız eder. Gerçek başarı, sakin kalabilmeyi başarmaktır. Kendi gelişimine odaklanan insan, başkalarını küçümsemeye veya kendini üstün görmeye ihtiyaç duymaz. Bir şeyi düşünmekle fazla vakit harcarsan onu asla gerçekleştiremezsin. Başarı sadece hayal kurmakla değil, harekete geçmekle mümkündür. Eğer en iyisi olmak istiyorsan, en kötüsünü de göğüsleyebilecek cesarete sahip olmalısın. Kendine yalan söyleme. Çünkü en büyük ihanet insanın kendisine karşı dürüst olmamasıdır. Öfkeli bir insan en hızlı şekilde kendini aptal durumuna düşürür. Olumsuz bir zihne sahipsen hayatın da olumsuz olur.
Ancak zor anlarda bile olumlu kalabiliyorsan, gerçek kazanan sensin. Unutma, seni aşağı çeken hiçbir şeye tahammül etme. Geçmişe bağlı kalırsan geleceğe ulaşamazsın. Herkes bir gün yalnız kalır. Bu yüzden hayatı kendi başına da sürdürebilmeyi öğren. Harekete geçmeden önce karar ver. Karar vermeden önce düşün. Düşünmeden önce odaklan. Bir şeyin imkansız olduğunu düşünüyorsan onu gerçekten imkansız hale getirirsin. Sevgi ve saygı bir arada olmadığında hiçbir ilişki uzun ömürlü olamaz. Gerçekleri bugün söyle ki yarın hata yapmayasın. Bir bilge seni düzeltirse ona minnettar ol. Çünkü aptallar seni eleştirir, bilge kişiler ise seni geliştirir. Peki sen hiç denedin mi? Hiç başarısız oldun mu? Eğer başarısızlıktan korkuyorsan asıl hatayı burada yapıyorsun demektir. Unutma, düşmek önemli değil. Önemli olan tekrar ayağa kalkabilmektir. Önemli değil. Yeniden dene. Yeniden başarısız ol. Ama bu kez daha iyi başarısız ol. Başarısızlık sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıçtır. Her düşüş seni daha güçlü biri haline getirmek için bir fırsattır. Başarısız olmaktan korkma. Çünkü gerçek öğrenme hatalarla şekillenir. Cehalet bilmediği her şeyi saçma bulur. Bilgisiz insanlar anlamadıkları şeyleri küçümser. Oysa gerçek bilgelik bilinmeyene açık olmaktan geçer. Hayatta ilerlemek istiyorsan her zaman öğrenmeye devam etmelisin. Çünkü iyi bir yaşam yalnızca bilgiyle değil, güçlü ve sağlıklı ilişkilerle inşa edilir. Mutluluk nerede saklı? Eski bir hikayeye göre tanrılar mutluluğu saklamaya karar verir. İnsanların ona kolayca ulaşmasını istemezler. Göklerin en uç noktasına mı koymalılar? Okyanusun en derinlerine mi? Biri der ki, içlerine saklayalım. Çünkü insan en son kendi içine bakar. Gözler hep dışarıyı görmeye alışmıştır. Gerçek mutluluk dışarıda değil, insanın kendi iç dünyasında saklıdır. Ama çoğumuz onu dışarıda arayarak yıllarımızı harcarız. Bazen ilerleyebilmek için başarısız olmamız gerekir. Acı ve zorluklar sadece engeller değildir. Onlar aynı zamanda ruhumuzu şekillendiren, bizi daha dirençli hale getiren deneyimlerdir. Hayatın sunduğu en büyük dersler genellikle en zor zamanlarda öğrenilir. Bazen düşmek bize kim olduğumuzu hatırlatır.
Zor zamanlar inancımızı ve direncimizi sınar. Zorluklar karşısında nasıl tepki verdiğin, kim olduğunu belirler. Sabır göstermek ve pes etmemek seni gerçek gücüne ulaştırır. Bilgelik ve cehalet arasındaki çizgi: bilge bir insan tek bir sorudan bile birçok şey öğrenebilir. Oysa dar görüşlü biri en iyi cevabı alsa bile ondan neredeyse hiçbir şey öğrenemez. Bilge bir insan yalnız kalabilir. Zayıf bir insan ise hep kalabalığa ihtiyaç duyar. Başkalarının varlığına bağımlı olmadan yaşayabilmek güçlü bir zihnin işaretidir. Gerçek huzur, yalnız kaldığında hissettiğin huzurdur. Öfkeni kontrol et. Eğer başkalarına öfkelisin, seni onlar kontrol ediyor demektir. Öfke, dış dünyaya teslim olmaktır. Kendi iç huzurunu bulamazsan başkalarının etkisiyle savrulursun. Ama eğer kontrolü ele alırsan seni kimse sarsamaz. Hayat akıp gider, sen de akmalısın. Su asla eskimez çünkü sürekli akar. Hayatta da aynı prensip geçerlidir. Değişime direnme. Akışa uyum sağla. Nasıl düşünürsen öyle olursun. Düşüncelerin yaşamının temel taşlarıdır. Kendi içinde olumsuz düşüncelere yer verirsen hayatın da ona göre şekillenir. Çünkü cahillik tüm kötülüklerin kaynağıdır. Sadece su hakkında konuşursan susuzluğunu asla gideremezsin. Bilmek yetmez, deneyimlemek gerekir. Hayatı anlamak için onu yaşamak zorundasın. Güvenmeden önce düşün. Çünkü dünya her türlü insanla doludur. Nasıl hayır deneceğini öğren. Eğer sınırlarını korumazsan bedenin ve zihnin bir gün senin yerine hayır diyecek. Tükenmişlik ihmal edilen sınırların sonucudur. Çoğu insan yalnız olmaktan korktuğu için duygusal olarak tatmin edici olmayan ilişkileri sürdürür. Ancak gerçek huzur yalnızken de mutlu olabilmekte yatar. Hayatta en büyük gerginlik ve hayal kırıklığı olmadığın biri gibi davranma zorunluluğudur. Başkalarının beklentilerine uymaya çalışırken kendi özünü kaybedebilirsin. Oysa gerçekten mutlu olmanın yolu olduğun gibi kabul edilmekten geçer. İnsanlar ya hayatlarındaki anlamı kaybeder ya da onu bulurlar. Ve seçim senin. Mutluluğu dışarıda mı arayacaksın yoksa kendi içinde mi keşfedeceksin? Hayatta asıl başarı daha fazla anlam, huzur ve amaç bulabilmekten geçer. Önemli olan başarılı bireyler yetiştirmek değil, şefkatli, duyarlı ve vicdan sahibi çocuklar yetiştirmektir. Karıncaları ezmeyen, dalları kırmayan, çiçekleri hoyratça çiğnemeyen, sevgiyi hissetmeyi bilen ve hissettiren çocuklar. Çünkü gerçek insanlık güç gösterisinde değil, merhamette saklıdır.
Olumsuz düşünceler zihninde büyüyen yabani otlar gibidir. Onları içeri alırsan özgüvenini boğar ve seni köklerinden koparır. Zihnine giren her düşünce sen farkında olmadan seni şekillendirir. Eğer onu sen yönetmezsen bir gün onun seni yönettiğini fark edersin. İşte bu yüzden zihninle dost ol. Onu susturmak yerine ona doğru kelimeleri fısılda. Tüm gerçekler dile getirilmek zorunda değildir. Bazı sözler ağızdan çıkmadan önce kalpte süzülmelidir. Çünkü her doğrunun her yerde söylenmesi gerekmez. Bizim iki kulağımız ve yalnızca bir ağzımız var. Belki de bu iki kat daha fazla dinleyip daha az konuşmamız gerektiğini hatırlatıyor. Konuştuğunda zaten bildiklerini tekrar edersin. Ama dinlediğinde yeni bir şey öğrenme şansı yakalarsın. Öğrenmek isteyen insanın en büyük sermayesi sessizliğidir. Çünkü bilgi konuşurken değil, dinlerken büyür. Gerçek yenilgi umutsuzluğa teslim olduğun anda başlar. Kaybetmek önemli değil, önemli olan ayağa kalkıp devam etmektir. Hayat bir döngüdür. Bugün kötü olabilir ama yarın mutlaka yeni bir ışık doğacaktır. Hayatın iyi olduğu anların tadını çıkar ve kötü günlerin sonsuza kadar sürmeyeceğini hatırla. Ne kadar çok öğrenirsem, öğrenmem gereken ne kadar çok şey olduğunu fark ediyorum. Hayatın kendisi en büyük öğretmendir. Hiç durmadan öğrenmeye devam etmelisin. Küçük şeyleri büyük bir tutkuyla yaparsan, o küçük şeyler seni büyük başarılara taşır. Mutluluğun bir kapısı kapandığında bir diğeri açılır. Ama çoğu zaman kapanan kapıya o kadar uzun süre bakarız ki bizim için açılmış olanı göremeyiz. Bazen geçmişe öyle bir saplanırız ki önümüzde açılan yeni yolları fark edemeyiz. Halbuki hayat devam edenler için fırsatlar sunar. Mazeretler bugünü kolaylaştırır ama yarını zorlaştırır. Zorluklar bugünü zorlu kılar ama yarını kolaylaştırır. Gerçek güç sorumluluk almaktan gelir. Kendini geliştirmek için mazeretler yerine eylemleri seçmelisin. Çünkü seni tanımlayan iki şey vardır. Hiçbir şeyin yokken gösterdiğin sabır ve her şeye sahipken sergilediğin tutum. Zamanların en iyisiydi, zamanların en kötüsüydü. Hem akıl çağıydı, hem aptallık çağı. Hem inanç devriydi, hem de kuşkunun hüküm sürdüğü dönem. Aydınlık mevsimiydi ama karanlığın gölgesi de yakındı. Bu dünya hem fırsatlarla hem de zorluklarla dolu. Önemli olan senin hangi tarafa baktığın. Eğer bir hedefin varsa ve ona ulaşmak için istikrarlı bir şekilde hareket edersen, onu gerçeğe dönüştürebilirsin.
Gerçek özgüven sahibi insanlar başkalarını aşağılamaya ihtiyaç duymaz. Kibir ve kendini beğenmişlik derin bir korkunun maskesidir. Kendini yetersiz hissedenler başkalarını küçümseyerek üstün olduklarını kanıtlamaya çalışır. Oysa gerçek güç sessizlikte saklıdır. İnsan, duygusal olarak kopuk olduğu insanlarla zaman geçirdiğinde tek başına olmaktan daha büyük bir yalnızlık hisseder. Bazen yalnız olmaktan korktuğumuz için ruhumuza iyi gelmeyen insanlarla birlikte kalmaya devam ederiz. Ancak gerçek huzur sadece doğru insanlarla kurulan bağlarda bulunur. Sana bağırmam gerekmiyor çünkü nefesimi kontrol ederek doğru sözleri kurabiliyorum. Sakinlik en büyük silahtır. Kendi sesini kontrol edebilen biri başkalarının sesleri tarafından yönlendirilmez. Kimse sana yeni bir şey öğretemez çünkü her şey zaten içinde saklıdır. Senin görevin kendini keşfetmek. İnsan dışarıda aradığını aslında kendi içinde taşır. Hayatın amacı kendini keşfetmek ve içindeki cevherleri açığa çıkarmaktır. Gerçekten kimsesiz kalmayı öğrendiğinde her şeyin içinde hayatta kalırsın. Kendi başına güçlü olabilen biri her durumda ayakta kalabilir. Hayat yalnızca hayallerle değil, biriktirdiğin anılarla ölçülür. Cinsellik azaldığında bedenin sıcaklığı da solar. Ateşinden mahrum kaldığında kalp ağır ağır taşlaşır ve iki beden arasındaki uçurum sessizlikle örülmüş bir duvar gibi yükselir. İlişkiler sadece fiziksel değil, ruhsal bağlarla beslenir. Eğer aradaki sıcaklık kaybolursa duvarlar yükselmeye başlar. Sadece bir kez yaşarsın ama doğru yaşarsan bir kez yeterlidir. Bu hayat sana yalnızca bir kez verildi. Korkuların yerine cesareti, nefretin yerine sevgiyi, pişmanlıkların yerine deneyimleri koymalısın. Çünkü asıl büyük ders kimseye ve hiçbir şeye korkuyla yaklaşmamaktır. Hayatta asla kimseden ve hiçbir şeyden korkma. Korku seni zincirleyen şeydir. Ama sen o zincirleri kırıp yürüyebilir misin? İşte asıl soru bu.